Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz. Hanımlar, çok şık bir ikili takımla karşınızdayım. Yakından göstermek istiyorum. Krep kumaştır. Kollarımız pul payet detaylıdır. Önünde bu şekilde bir kapağı bulunmaktadır hanımlar. Çok tarz ve çok şık olan pantolonumuzun beli düğmelidir ve yüksek beldir. Şöyle formunu göstermek istiyorum. Rahatlıkla özel günlerinizde tercih edebilirsiniz. Hem şık hem rahat bu takımımız farklı renk seçenekleriyle mağazamızda yerini almıştır ve sizleri beklemektedir. Bizlere bu ürün için WhatsApp ve D M'den ulaşabilirsiniz.